Emekli Bayram ikramiyesi netleşiyor. Emekli Bayram ikramiyesi ne kadar olacak, ne zaman yatacak? Emekli Bayram ikramiyesi ne kadar olacak, ne zaman yatacak sorusunun yanıtı sorgulanan konular arasında yer alıyor. Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte emekliler, bayram ikramiyelerinin ne kadar olacağını merak ediyor. Geçtiğimiz yıl %50 artışla 3000 liraya yükseltilen ikramiyeye, Ocak ayındaki maaş zammı sonrası yeni bir artış yapılıp yapılmayacağı gündemde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, olası zam kararıyla ilgili kritik tarihe işaret etti. Peki, 2025 Emekli Bayram ikramiyesi ne kadar olacak ve ne zaman hesaplara yatacak? İşte detaylar. Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte, emekliler Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyelerinin miktarını merak ediyor. Geçtiğimiz yıl yapılan %50'lik zamla 3000 TL'ye yükseltilen bayram ikramiyeleri için bu yılda artış beklentisi gündemde. Emekli Bayram ikramiyesi 2025 ne kadar olacak, ne zaman açıklanacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli ikramiyeleriyle ilgili çalışmaların yapılacağını belirtmiş, ancak rakam telaffuz etmek için erken olduğunu ifade etmişti. Bayram ikramiyelerine yapılacak olası zam oranları, 21 Şubat 2025 tarihinde Giresun'da düzenlenecek Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısında ele alınacaktır. Emeklilere her yıl Ramazan ve Kurban Bayramları öncesinde ödenen bayram ikramiyeleri, 2024 yılında %50 artırılarak 3000 TL'ye yükseltilmişti. 2025 yılı için ikramiye tutarının ne kadar olacağı henüz kesinleşmedi. Bakan Işıkhan'dan açıklama. Emeklilere verilen bayram ikramiyeleri için yeni rakamın belirlenmesine yönelik talepler hükümet tarafında yankı buldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emeklilerin bayram ikramiyesi ile ilgili çalışma yapacağız, dedi. Yeni bayram ikramiyesi ne kadar olur? 2025 yılında Ramazan Bayramı 30 Mart'ta, Kurban Bayramı ise 6 Haziran'da başlayacaktır. Önceki yıllarda olduğu gibi, ikramiyelerin bayramlardan yaklaşık bir hafta önce hesaplara yatırılması beklenmektedir. Bu durumda, Ramazan Bayramı ikramiyelerinin 24-28 Mart tarihleri arasında ödenmesi öngörülmektedir. Bu yıl Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılan %15.75'lik zam kadar bayram ikramiyelerine zam gelirse yeni bayram ikramiyesi 3472 liraya yükseliyor. Yuvarlama yaparak 3500 liraya yükseltilebilir.
Geçen yılki gibi %50 oranında zam yapılırsa bayram ikramiyesi 4500 liraya yükselebilir. %100 zam olması halinde emekli bayram ikramiyesi 6000 liraya yükselebilir. Emekli bayram ikramiyesi kimlere ödenir? Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, SGK emekli aylığı, yaşlılık aylığı, vazife malullüğü aylığı, malullük aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ve ölüm geliri alanlar ile şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri bayram ikramiyesi alacak.